Evet arkadaşlar, bugün Mayıs ayının 2'si Safranbolu'dayız. Kendi camimizin, kendi mahallemizdeyiz. Camimizin de belki bir 10 metre altındayız. Camimiz şurada kızım, camimizi gösterebilirsin. Minaresi gözükmüyor ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yaklaşık 4 mevsim 10 ay yapılabilecek bir aşıdan bahsedeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her aşının belli bir mevsimi var, belli bir zamanı var. Mesela kalem aşıları kışın ılıman geçen bölgelerde Şubat ayının 15'inden itibaren başlar. Mayıs ayının 15'ine kadar devam eder. Göz aşıları da Mayıs ayının 15'inden veya Haziran ayının başından başlar. Ta ki Ekim-Kasım ayının sonuna kadar göz aşıları yapılabilir. Şimdi biz bu sene kalem aşılarını neredeyse bitirdik. Sadece ceviz aşılarımız kaldı. Onları yapıyoruz. Yani böyle birkaç tane söz verdiğimiz yerler kaldı. Onları yapacağız inşallah. Ama bu arada da elimde mesela dolapta muhafaza ettiğim erik kalemlerinden var. Ondan sonra dut kaleminden var. Elma armut var. Ya bunlardan da böyle denk geldiği zaman yapıyorum. Arkadaşlar soruyorlar hala aşı olur mu? Evet, elinizde muhafaza ettiğiniz kalemler olduğu müddetçe bu ayın ortasına kadar veya 20'sine kadar hala kalem aşıları yapılabilir. Bugün sizlere yaklaşık 10 ay süreyle yapabileceğiniz belki de tek aşı çeşidi olan yongalı göz aşısının yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Bu yongalı göz aşısı yani ilk dönemde, erken dönemde Şubat'tan itibaren yapılmaya başlandığı zaman bir önceki senenin kalemlerinden şöyle mesela incir, ben bugün sizlere incirde göstereceğim. Eğer bu aşıyı Şubat, Mart, Nisan aylarında yapacaksanız bir önceki senenin kalemlerinden alıp yapabilirsiniz. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yapılacaksa da o senenin sürgün dallarından kesilip bu aşı yapılabilir. Arkadaşlar adı üzerinde yongalı göz aşısı. Kalemden belli bir ebatta şöyle yaklaşık 2 santim bir göz çıkarma ve o gözü ağaç üzerine yerleştirmeden ibaret. Ad üzerinde yongalı. Bu gözü de buradan yongasıyla beraber kaldırıp aşılayacağımız ağacın üzerine yerleştiriyoruz.
Şöyle ilk önce bakın şurada bir göz var. Patlamamış bunlar. Bakın bunlarda hep göz var. Şuraların altlarında şurada. Mesela şu gözü, ben şu gözü kullanacağım. Şimdi önce şuradan bir kesik atıyorum. Şöyle. Ve bu gözü yaklaşık bakın şöyle 2 santim yongası ile beraber alıyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar yongası ile beraber çıkarttık oradan bakın. Şöyle.
Çok kolay bir aşı.
Bu arada da bıçağımız şekil.
Ben bile fark etmedim.
Sen bile fark etmedin değil mi kızım? Serra'nın doğum günü hediyesi bu. Ayhan Dadaş abiye teşekkür ediyoruz. Serra'ya doğum günü hediyesi gönderdi. Evet, şimdi bak gözümüzü aldık. Şurada bir hafif bir şişlik var. Bunu alıyorum. Şurada da hafif bir şişlik var. Düzeltiyorum burayı. Kullanacağımız göz bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın şu anaç daha güzel, daha kalın. Bakın bu anaçta da şöyle önce buradan alttan bir kesik atıyorum. Sonra bu taraftan biraz daha bu taraftan al kızım. Sonra şuradan hafif bir kabuk kaldırıyorum. Daha yongasıyla beraber, biraz yongasıyla beraber alabilirseniz daha iyi olur. Evet. Bu yongayı buraya takıyoruz arkadaşlar. Bakın üstte hafif, bakın üstte biraz boşluk kaldı. Bu boşluğu da şuradaki kesiyi biraz da aşağı indirerek giderebiliriz. Bakın.
Çok kolay bir aşı.
Evet. Gayet kolay bir aşı. Yaklaş. Uzak gitme. Evet. Şöyle aşı bandımız var. Her zaman kullandığımız aşı bandımız var. Aşı bağımız var. Aşı bandımız da var, aşı bağımız da var. Karıştırmayalım ikisini. Şöyle aşağıdan yukarı doğru sarmaya başlıyoruz. Evet. Şöyle kaydırmamaya dikkat ediyoruz burada. Sadece gözü kapatmıyoruz arkadaşlar. Göz açıkta kalacak. Onun harici bütün her yerini kapatıyoruz.
Evet. Evet. Aşı bağını koparttık. Üzerinden aşı bandı ile geçelim. Hem aşı bağını hem aşı bandını ikisini de kullanmış olalım.
Az önce kullandığında bu farklı mı?
Evet. Evet, az önce kullandığımız aşı bağıydı. Bu şimdi üzerine saracağım aşı bandı. Evet. İkisini de kullanabilirsiniz. Aşı bağını Zafer Taybaş abi üretiyor. Çok güzel bir malzeme. Ben bu sene cevizde kullandım. Bunun geniş olanı var şöyle. 5 santim genişliğinde. Yaklaşık 1-1,5 metre ebatında olanlar da var. Onu kullandım. Çok güzel bir malzeme. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bakın şuradaki göz açıkta kalacak şekilde komple sardık. Bandın fazlasını kestik. Şimdi ağacımızın üzerini yaklaşık 20-25 santim üstten kesiyoruz. Evet. Yaklaşık 25 santim üstten kestik. Aleyküm selam hacı abi. Şimdi bu göz buradan yaklaşık 20-25 gün sonra uyanmaya başlayacak. Ve buradan patlayacak. Buradan şimdi yaklaşık bir karış yukarıdan kesiyoruz. Bunu da bir karış yukarıdan kesmemizin sebebi şuradaki canlılığını kaybetmesin ki ağaç fotosentez yapmaya devam etsin. Yani hayatiyetini devam ettirsin. Buradaki göz patlayacak. Buradaki göz sürmeye başlayınca şuradaki aşı bağını çözeceğiz. O sürgünü onu gövdeye bağlayacağız. Bunun üzerinden bir sene geçtikten sonra yaklaşık buradaki göz yani sürecek. Arkasından tepe kesimi yapacağız. Onu da başka bir videoda göstermiştim sizlere. Şimdi hemen ikinci bir uygulama yapalım. Şöyle tekrar bir göz belirleyelim. Arkadaşlar şöyle alttan bir çizik atıyoruz önce. Sonra gözün üzerinden yaklaşık 2 santim Kesiyoruz. Kullanacağımız göz bu. Yongalı göz aşısı. Yongalı göz aşısında kullanacağımız göz bu. Şöyle kenarındaki şişlikleri aldım. Şöyle. Anaç şu. Kalemde yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Şöyle bir çizik atıyoruz. Önce. Sonra buradan bir yonga kaldırıyoruz. Aldığımız parçayı bir ölçüyoruz. Çok az bir büyük geldi. Şöyle. Evet. Tam böyle. Sanki buradan çıkmış gibi, buradan kalkmış gibi böyle yanlarından, altından, üstünden çok güzel oturması lazım oraya. Aşı bandımızla alttan sararak başlıyoruz. Sarmaya başlıyoruz. Şöyle. Burada önemli olan hava aldırmamak. Videonun başında bahsettiğim gibi bu aşıyı Mart ayından, hatta Şubat ayının 15'inden itibaren yılın yaklaşık 10 ayı yapabilirsiniz. Neredeyse bütün ağaçlarda uygulayabileceğiniz çok pratik, basit ve kullanışlı bir aşı yöntemi. Bu yongalı göz aşısı kadar da mevsim geniş olan başka bir aşı çeşidi yok. Sadece o göz kaldı arkadaşlar orada. O gözden patlayacak aşımız. Yaklaşık bir karış üzerinden kesiyorum bunu. Aşıyı yaptıktan sonra bir karış üzerinden kesiyorum ki ağacın kuvveti burada aşıya çalışsın. Bu aşımız buradan sürecek. Sürdükten sonra aşı bağlarını çözeceğiz. Süren sürgünü gövdeye bağlayacağız. Üzerinden bir sene geçtikten sonra da arkasından sırt kesimi yapacağız ve buradan ağaç tek gövde olarak devam edecek. Arkadaşlar bu incire ben geçen sene Ekim-Kasım ayında durgun göz aşısı yapmıştım. Yaklaşık takip ettim ben bunu. Camimiz zaten yakında. Hemen yolumuzun üzerinde burası. Yaklaşık Şubat ayına kadar gözler yeşildi. Veyahut da Ocak ayının sonuna kadar. Sonra gözler kararmaya başladı. Ama hepsi bu şekilde oldu. Yani bir iki tanesi kararsa veyahut da bir iki tanesi tutsa Diyeceğim ki başka bir şey var. Hepsi karardı. Yani gözlerin hepsi karardı. Yani bu aşılar başarılı olmadı. Bu aşıların başarılı olmamasının sebebi durgun göz aşısının incirde pek tercih edilmemesi, yani başarılı olmaması. Onun için incirde ilkbaharda daha çok sürgün göz aşıları tercih edilmesi lazım. Şimdi gözümüzü buraya taktık, üstten kestik. 15-20 gün içinde bu göz buradan patlayacak inşallah. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yongalı göz aşısını anlatmaya çalıştım. Bu aşı takvimi bahsettiğim gibi yaklaşık 10 ay neredeyse bütün ağaçlarda kullanabileceğiniz bir aşı tekniği. Evet, şöyle kameramanımızı da alalım yanımıza. Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atın. Hepinize bol aşılı günler. Selamlar.